Merhabalar. Bugün sizlerle Sarıkaya Teknik olarak bir evin özelliklerine göre kombi kilovatı nasıl hesaplanır onu inceleyeceğiz. Bunun için gerekli olan bir formülümüz var. Formülümüz Q eşittir A çarpı H çarpı K çarpı U olacak. Burada A, H, K ve U ne anlama geliyor bakalım. A değerimiz evin alanı demek. Metrekare cinsinden ifade edeceğiz. H dediğimiz kat yüksekliği. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Kat yüksekliği ortalama olarak bir evin tavan ve tabanı arasında 3 metre olarak kabul edilmektedir ve biz sabit olarak 3 metreyi kabul edeceğiz. K değeri ise illerin katsayı değeri. Bu illere göre değişmektedir. Bunu inceleyeceğiz birazdan. U dediğimiz ise çatı katı ve bodrumun hesaplamalarında kullanacağımız katsayı değeri. Bu da 1.33 oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bodrum zemin kat değil. O yüzden bodrum hesaplamalarında yalnızca 1.33'ü kabul edeceğiz. Bakalım. Şimdi ilk olarak illerimizin katsayılarını inceleyelim. Ankara için K değerimiz 60 olacak. İzmir için K değerimiz 30. İstanbul için K değerimiz 45. Bursa için K değerimiz 45. Erzurum için K değerimiz 70 olacak. Diğer illerimiz için gerekli K değerlerini, K sabitlerini aşağıda bulunan linkteki internet sayfamıza giderek bulabilirsiniz. Şimdi önemli unsurlardan bir tanesini daha belirtmek istiyorum. 1 kilowatt eşittir 859.845 kilokalori bölü H. Biz kilokalori bölü H cinsinden bir değer bulacağız ve bunu kilovata çevirmemiz gerekecek. Hemen bir örnekle üzerinden geçelim. Diyelim evimiz ikinci katta 120 metrekare ve Ankara'da bulunuyor olsun. Şimdi bu evimiz için gerekli formülümüz Q eşittir A çarpı H çarpı K olacak. A değerimiz 120 metrekare. H değerimiz sabit dedik 3 metre. K değerimiz Ankara olduğu için 60 olacak. Buradan işlemin sonucuna bakalım. 120 çarpı 3 çarpı 60 eşittir 21.600.
Burada az önce bahsettiğimiz çevirme işlemini yapmamız gerekiyor. Biz yuvarlak hesap 859'a bölelim. 21.600 bölü 859. Değerimiz 25 kW. 25 kW'lık bir kombi olmadığı için ortalama olarak 28 kW'lık bir kombi yeterli gelecektir. Devam edelim. Başka bir örnekle bakalım. Bu sefer bir çatı katını inceleyelim. Üçüncü katta bulunan çatı katı 110 metrekarelik Ankara'daki bir eve bakalım. Bunun için formülümüz işin içinde çatı katı olduğu için A, H, K çarpı U olacak. A değerimiz 110, H değerimiz sabitti 3 metre, K değerimiz Ankara olduğu için 60, U değerimiz çatı katı olduğu için 1.33. İşlemimizi yapalım. 110 çarpı 3 çarpı 60 çarpı 1.33. 26.334. Yine bunu 859'a bölmemiz gerekecek. Bölelim. 30 kilowattlık bir kombi bu ev için yeterli gelecektir. Şimdi sizlere dubleks bir evden örnek vermek istiyorum. Dubleks bir evimiz olsun. Evimizin ilk iki katını baz alacağız. Alt katımız 120 metrekare olsun. Üst katımız 80 metrekare olsun. Burada önemli unsur şu: çatı katı ayrı olduğu için çatı katının hesabı farklı olacağı için ayrı ayrı hesaplama yapmamız gerekiyor. Birinci kat için hesaplamamızı yapalım. Q eşittir A çarpı H çarpı K. A değerimiz 120, H değerimiz 3, K değerimiz 60. Ankara'da bulunduğunu yine varsayıyoruz bu arada. Bunun hesaplamasını yukarıda yapmıştık. O yüzden aynen geçirmek istiyorum. 21.600 bölü 859. Cevabımız 25 kW. Bunu direkt 25 kW olarak kabul edeceğim. Çünkü ikinci bir katımız var. İkinci katımız yani çatı katımız. Q eşittir A çarpı H çarpı K çarpı U. A değerimiz 80. H değerimiz 3. Katsayı değerimiz 60. Çatı katı olduğu için 1.33 ile çarpacağız. İşlemimizi yapalım. 80 çarpı 3 çarpı 60 çarpı 1.33. 19.152 bölü 859.
22 kilowatt. Bu ikisini toplayacağız. 25 artı 22'den 47 kilowatt. Bu da yaklaşık olarak 45 kilowattlık bir kombinin yeterli olacağını bize gösteriyor. Yine <clears throat> bir örnek yapalım. Bu sefer bir villayı örnek verelim. Bir villamız olsun. Villamız 3 katlı olsun. İlk katımız 130 metrekare. İkinci katımız 120 metrekare. Üçüncü katımız 110 metrekare olsun. Birinci kat için işlemimizi yapalım. 130 metrekare çarpı 3 kat sayısı çarpı 60 Ankara için bulunan değer. İşlemimizi yapalım. 130 çarpı 3 çarpı 60 23.400 bölü 859 27 kilowatt. Devam edelim. İkinci kat için 120 metrekare 3 kat sayısı 60 Ankara'nın kat sayısı. Bunu yine yukarıda belirtmiştik, yapmıştık. Aynen geçiriyorum. 21.600 bölü 859 eşittir 25 kilowatt. Şimdi gelelim üçüncü kat ve çatı katı. Buna dikkat ediyoruz. Üçüncü katımız bir çatı katı. 110 metrekare çarpı 3 çarpı 60 çarpı 1.33. Hemen işlemimizi yapalım. 110 çarpı 3 çarpı 60 çarpı 1.33. 26.334 bölü 859 30 kilowatt geldi. Burada bu değerlerimizi toplayacağız. 27 artı 25 artı 30 82 kilowatt. Bu da yaklaşık olarak 80 kilowattlık bir kombinin bu eve yeterli geleceğini göstermekte. Bugün sizlerle kilowatt hesabının nasıl yapılacağını inceledik. Bu kilowatt hesaplamasının detaylı bir açıklamasını yazılı olarak aşağıdaki bulunan linkte internet sayfamıza giderek bakabilirsiniz. Dediğimiz gibi illerin katsayı değerlerini yine internet sayfamıza giderek bulabilirsiniz. Bununla beraber evde hesaplama yaparken zorlandığınızda aşağıdaki yorumlara evinizin kaç metrekare olduğunu ve hangi ilde bulunduğunu yazarsanız sizlere hesaplama konusunda yardımcı olabiliriz. Hepinize iyi günler dileriz.
Birinci bölümde cihazın kilowatt seçimi ile ilgili formülü kullanarak hesaplamalar yaptık. Bu hesaplamaları tabi her bayi veyahut da her tesisatçı farklı şekilde yapabilir. Bazıları farklı bir formül uyguluyordur. Genellikle bütün sonuçlar doğru çıkmakta ama. Tabi bu kilowatt değeri belirlenirken evin bulunduğu cephe de önemli. Kuzey cephe, batı cephe, güney ve doğu cephede farklılıklar gösterebilir. Ayrıca yalıtım. Cihaz seçimi yaparken yalıtım çok önemli bir faktör. Eviniz eğer yalıtımlı değilse bir süre sonra evinizi ısıtmakta zorluk çekebilirsiniz. Yalıtım iyi olursa eğer oda termostatı kullanmanızda fayda var. Oda termostatı eğer yalıtım olduğu sürece doğalgaz faturanıza yansıyacaktır. Daha az gaz tüketimini sağlamaktadır oda termostatı. Kombinin yeri, bazı bölgelerde doğalgaz dağıtım firmaları projeleri kabul ederken kombinin yerine değer vermektedir. Bazı bölgeler balkona izin vermektedir. Bazı bölgeler ise balkona izin vermemektedir. Kombi seçimi yaparken bulunduğunuz bölgedeki bayiler zaten bunların önemini bildiği için bulunduğunuz ortamda kombinin yerini en uygun bir şekilde belirleyecektir. Cihaz seçimi yaparken ürünün enerji etiketinde, ERP etiketinde genellikle şu tarz bir değer görürsünüz. Buradaki değerimiz petek. Buradaki değerimiz ise sıcak sunun kilowatt değerini belirtmektedir. Bunların haricinde cihaz seçimi yaparken ses seviyesi önemli. Cihazı misal balkona değil salona koymak gibi bir durumda kaldıysanız minimum ses desibeline sahip bir cihaz tercih etmenizde fayda var. Bir de hermetik cihaz, yarı yoğuşmalı, tam yoğuşmalı ve çift yoğuşmalı olarak 4 tip cihazımız mevcut. Şu an için hermetik cihazlara her cihaza onay verilmemektedir. Yetkili servis 10 yılı doldurmamış cihazlara genellikle gaz onay belgesi verebilmektedir. Burada eğer seçim yapacak olursanız yeni teknoloji olan çift yoğuşmalı kombileri tercih etmenizde fayda var. Fakat maddi olarak durumunuz yoksa tam yoğuşmalı tercih edin. Çift yoğuşmalı hem sıcak su hem de kaloriferde yoğuşma yapabildiği için bacadan çıkacak olan atık gazı tekrardan kalorifer sisteminde kullanır tam yoğuşmalı kombi. Çift yoğuşmalı kombi ise hem kaloriferde hem sıcak su konumunda kullanabiliyor bacadan çıkan atık gazın sıcaklığını.
Onun haricinde kilowatt seçimi yaptık. Misal ben evime 24 kilowatt istemiyorum diyorsunuz ama 35 kilowattlık bir cihaz taktırmak istiyorum diyorsunuz. Bu tercih yanlış. Her zaman için kilowatt değeri büyük olması kombinin daha fazla yakıt tüketmesine sebep olacaktır. 35 kilowatt kombide normalde 24 kilowatta 90 watt enerjiyle çalışan bir Grundfos pompa varsa 35 kilowatta ise 120 watt'a çıkmaktadır bu değer. 120 wattlık pompanın yakacağı enerjiyle 90 wattlık enerji bir değildir. Ayrıca sirkülasyon pompası ne kadar güçlü olursa suyu o kadar hızlı çevirecektir. Suyu hızlı çevirmesi suyun hızlı bir şekilde soğumasına neden olur. O yüzden hesaplama yaparken dikkatli olmak lazım. Hangi değer çıkıyorsa o değere yakın olan kilowatt değerini seçmelisiniz. Bir de ürünlerin ERP etiketinde veyahut da ürün kataloğunda modülasyon aralığı diye bir ifade var. Bu modülasyon aralığı her zaman için fazla olanı tercih etmelisiniz. Fazla olanlarda cihaz kendi ısıya göre modülasyon değerini ayarlamaktadır. Fazla bir tüketim yerine minimum bir düzeyde ateşleme ve yanmayı sağladığı için doğalgaz tüketimini azaltacaktır. Bulunduğunuz bölge kireçli bir bölge ise suyun sertliğini kontrol ettirmelisiniz. Eğer kireçli bir bölgede kombi kullanacaksanız kombinize her yıl bakım yaptırmak zorundasınız. Örnek veriyorum, kombinize 3 veyahut da 4 yıl bakım yaptırmadığınız zaman kombinin ana eşanjörü kireçten dolayı sorun yaratabilir. Tesisat bağlantısına gelelim. Her zaman için tesisat bağlantısını alttan yaptırmalısınız. Yani vanalar alt tarafta olması lazım. En verimli bu şekilde çalışacaktır cihazınız. Onun haricinde dikkat etmeniz gerekenler, kombiyi taktırdığınız ortama kesinlikle ventilasyon olması lazım. Bazen bu ventilasyonu bantlarla, poşetlerle kapatabiliyorsunuz. Bu doğru bir kullanım değil. Eğer ortamda gaz kaçağı olursa oksijenin girebilmesi için bu ventilasyonun olması gerekmektedir. Gaz alarm cihazı, onun haricinde voltaj regülatörü, manyetik filtre, bulunması gerekmektedir. Manyetik filtre ile ilgili birazdan bir uygulamalı video göstereceğiz. Önemini belli etmek için. Onun haricinde seçeceğiniz kombi markası, örnek veriyorum Baymak kombi seçtiniz diyelim. Bölgenizde kaç adet yetkili servis var onu araştırmanız lazım. Vaillant, Buderus, Viessmann hepsi kaliteli ürünler ama örnek veriyorum bölgenizde yetkili servis bir adet varsa kış şartlarında arıza yaptığında bölgenizdeki cihazlar size gelmesi 3 veyahut da 4 günü bulabilir. Kışın ortasında servissiz kalmak istemiyorsanız servis sayısı fazla olan markaları tercih etmenizde fayda var. Şimdi manyetik filtre ile ilgili bir uygulama yapacağız. Herhangi bir tesisattan boşaltılmış bir kirli suyumuz mevcut burada. Tesisatın iç yapısındaki, peteklerin iç yapısındaki demirler bir müddet sonra zamanla peteklerin dibine doğru çökebilmekte. Sirkülasyon pompasının emiş gücüyle birlikte bu içindeki demir parçacıkları kombinin iç kısımlarına yerleşerek kombinin ömrünü azaltabilmektedir. Şimdi biz herhangi bir mıknatıs yardımıyla bir pis suyumuza yerleştirelim. Tabi bu sistemde kuvvetli mıknatıslar kullanıldığı için sadece göstermek amacıyla ben bu uygulamayı yapmak istedim. Sistemdeki bütün demir parçacıkları mıknatısa yapışarak tesisatın iç yapısındaki suyun daha temiz olmasını sağlamaktadır. Yani kombiyi takarken manyetik filtre taktırmaya önem gösterin. Kombinin ömrünü uzatın. Şimdi ekranda iki adet plakalı eşanjör bulunmakta. Birisi 20 kW'lık bir cihaza ait plakalı eşanjör. Birisi de 28-30 kW'lık bir cihaza ait bir plakalı eşanjör. Bu plakalı eşanjörün içerisinde kullanım suyu sıcak su ısınmaktadır. Örnek veriyorum. 180 metrekarelik bir eve bu cihaza bu plakalının takılmış olduğu kombi değil de 20 kW'lık bir kombiyi taktığınızı varsayalım. Evinizde 2 adet banyo olduğunu düşünelim. Bu plakalı eşanjörün içerisinde normalde 8 litre su ısınır. Ama siz bu cihazdan 12-14 litre su almak istediğinizde size sıcak su veremeyecektir. O yüzden kilowatt seçiminde, kombi seçiminde kilowatt değeri büyüdükçe plakalı eşanjörün kalınlığı da artmaktadır. Şimdi karşımızda 3 adet sirkülasyon pompası mevcut. Sağdaki eski tip bir cihaza ait. Normal standart bir hızla çalışır. İki kademesi mevcut. Birinci kademede 75 watt, ikinci kademede ise 110 watt enerji harcar.
Örnek veriyorum. Büyük bir cihaz taktınız. 3 katlı bir villa. Alt tarafına kesinlikle pompa bağlamalısınız. Çünkü ne kadar büyük cihaz alırsanız alın, üst katlardaki peteklerin ısınmama sorunu yaşayacaksınız. Tabi pompa ile yetmiyor. Denge kabı falan da takılması lazım. Kombiyi taktıran yetkili bayi zaten bunun hesaplandırmasını yapacağı için oraya ihtiyaç sunulan bütün işlemleri yapması gerekti. Onun haricinde satın almış olduğunuz yeni tip cihazlarda ERP sisteme uygun modülasyonu pompalar bulunmakta. Bu pompalar kombinin ısı ihtiyacına göre kendi hızını otomatik olarak ayarlayabilmektedir. Bunlarda herhangi bir kademe yoktur. Elektronik kartları mevcut. Bu kartlar cihazın isteğine göre hareket etmektedir pompalarda. Suyun sıcaklığına göre çevrimi kendi içerisinde bir hız belirlemektedir. Cihaz seçimlerinde olabildiğince bazı şeyleri sizlere sunmaya çalıştık. Unuttuğumuz bazı şeyler de olabilir elbette. Bilen arkadaşlar varsa ekleme yapmak adına yorumlarda bize yardımcı olabilirler. Cihaz seçiminde kararsız kaldınız veyahut da hangi kilowatt değerini bilmiyorsunuz. Yorumlar kısmında bütün evin özelliklerini, kaçıncı katta olduğunu, kuzey mi cephe yoksa güney mi cephe olduğunu belirtin. Ayrıca metrekareyi belirtin. Size en uygun olan kombiyi birlikte hesaplayabiliriz. Başka takılan aklınıza sorular varsa onları yorumlar kısmında belirtirseniz bir sonraki videolarımızı o yorumlara göre belirleriz. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.